Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün benim tabletimde neler var diye bakıyoruz. Yani bu benim tabletim, video çektiğim. Aslında size bir şey soruyorum. Sorayım mı? Şimdi burada bir resim var. Bu neyin logosu? Bilenler yorumlara yazsın. Söyleyeyim mi? Et ama lütfen yaz diye yorumlara yazın bunu. Şimdi Subway diye oyun var. Onu oynayacağız. Anam ters oldu bana. Ters oldu bir anda <laughs> bana karşı. Çünkü bazıları düz, bazıları da yan oynanıyor ya. İşte ondan dolayı. Ana. Bu ne? Aa, yine dur dedim. Oyna. Ah. He. Al. Bu neymiş? Çok daha mıydı lan? Hop. Hiç çarpmayalım. Hop. Allah. Ayağım takıldı oraya. Hop. Hop ona. Hop. Polis geçsene başımdan. Ya polis arkadaşlar. Anam size polis dedim kazayla. Oysa ki siz şu an polis değilsiniz. Çocuksunuz. Arkadaşlar şu polisten de gıcık oluyorum ya. Polis çok deli. Yani artık sinirim tepeme geliyor ondan. Hop. Hop. Allah zıplamadı. Al. Yüksek puan diyor. Nurha mum diyor. Yumurtayı soyun. Bu nasıl mantıkmış? Yok. İstemiyorum onu ya. Tepsi bir şey yani. Oyna dedim. Öf. Demek 56 saniye oynadı zaten. Şu an ben koyana kadar 3 saniye azalmış. Hı. Hop geldim ben. Bunların yanına geldim. Hop anam. Onu görünce panik yaptım. Hop. Hop artı 10 saniye demek. Hop. Hop. Ana yetişemedim ya. Aha. Şu an bunu yapıyorum ben.
Hop. Mecbur bir taraf seçecektik. Ben orayı seçtim. Hop. Oğlum bunun sırtları falan acımıyor mu? Mecbur artı 10 saniye hep. Anam. Oğlum beni trenin üstüne attı. Let's go bar. Ama çok zorlanıyordum aslında. İyi oldu. Hop. Hop. Anam. Allah. Çok iyiydi ya. 14. İlk defa bu kadar oynadık. Arkadaşlar şimdi yeni oyuna geçelim. Anam. Bu oyun değil. Şimdi biz ne oynadık? Dur. He. Şimdi Red Ball oynayalım. Bizim oynadığımızı buldum. Gene çevireyim şöyle. Çünkü yoksa oynayamıyorum. Zor oynuyorum. Hadi devam edelim Red Ball'dan. Ana. İzin vermedi. 9. bölümde kaldık. Hop. Hop. Çok iyi gidiyorum. Şu an. Ana. Anam. İlk denemede düştüm. Ben bunu kendim oynamıştım diye hatırlıyorum şu an bu bölümü. Herhalde evet. Ben 9. bölümde yaptım mı? Kaçıncı bölümde kaldım mı? Yine yorumları yazar mısınız? Unuttum da ben. Anam. Hop. Gittim. Döndürdüm. Nami nami. Şimdi öldükleri öldüreceğim. Anam. Gitme karşı. Anam. Oğlum neden gittin ya? Oğlum bunu ayarlayamıyorum ki. Hop. Hop. Tamam Red Ball. Anam. Sen ne yaptın lan? Canımı azalttın. Onun önünü gösterdik değil mi arkadaşlar? Finish. Aa.
Ha düştüğünde ne diyordu hatırlıyor musun? Diye bağırıyordu. Aslında güzel bağırıyor, yakışıklı. Ama oğlum bu ne ya? Allah! Allah! Hop hop. Aha. Oğlum senin de atın Red Ball topu. Demek ki benim ayarlamam lazım. Çok zıplıyor ama ooo havadan gidiyor. Anam. Anam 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 anam. Aha. Komik. Hu hu. Of neyse. 9'u yapamadık. Başka oyuna geçelim. Yapamadım bunu. Puz oynayalım. Bir kere de. Abi bana neden yamuk duruyor ya her şey. Of. Neyse. Hadi ya açılsın şu. Dur. İzin verme dedim. Oğlum. Bakın. Neden çalıyor? Birinci bölümde miyiz? Aa, güncelleme gelmiş. Ne istiyor ki? Ne istiyor bu? He, dondurmayı. Ya bu. Bu nasıl süslediyse kendisini. Aslında ben bilmiyorum. Bu Roblox oynuyor ama. Çünkü Roblox aslında yasaklanmıştı. Bu nasıl oynuyor? Böyle resmi var. Acaba açıldı mı Roblox? Ana değilmiş. Diğer Roblox'ta zıplaya zıplaya gidiyorduk orayı. Şu rüzgarlı yeri. Öyleydi. Hatırlıyorum ben. Çünkü Roblox'u ben eskiden çok seviyordum. Ana dondurma dediğim şey anahtarlık.
Maksimum'dan yaza merhaba kampanyasıyla 2000 TL Maxi puan kazanın. Bu yazı Maksimum'da yaşayın. 30 Haziran'a kadar İş Cep'ten kampanyaya katılın.
Oğlum nereden sokacağım?
Maksimum kartınızla giyim, kozmetik, e-ticaret,
Başka. Şunu susturalım da belki. Aa buradan böyle. Çok kolaymış, anladım. Öf, biz bu reklamları ne yapacağız? Araştır deyin diyor. Dur. Tam ben geçeceğim. Öf. Ben şu an geçebilirim yani. Hadi sene.
Of. Hayır dokunmayacağım. Neyse. Hadi cidden. Yapıyor ya. Neyse başka oyuna geçelim ya. Red Ball oynadık. Subway oynadık. Tepuz diye şey oynadık. Scary Teacher. Çeviriyorum. Tableti çevirmeden duramıyorum. Yani zor oluyor bana. Bilgisayardan oynamadığım için çok zor bana. Aslında bilgisayar kanalı açsaymışım daha iyiymiş. Söylemedim ki ya açsaymışım diye. Ana inşallah reklam olmaz. Oh. Kazayla tıkladım. Bu ne? Security Teacher diyor.
Ah, home sweet home.
Aa, bu değişik.
And look what I've got. A new addition to the family.
Dur. Koy. Lan. Kontrolü çok zor. Oğlum ben bunu beğenmedim ya. Resme. Çıkacağım ya. Hadi. Beğenmedim kedi modunu. Kedi modu ne istiyor ya? Anca güncelleme geliyor ya. Sıkıldım.
No ads.
Ana. Yani sen bu oyunu satın al diyor. Şu an almam ben. <laughs> Şimdi biz kedileri çok severiz. Biz. Tamam. Aslında benim arkadaşım var Elif diye. O bu bölümü yapamıyor. Şimdi ben yapacağım ama. Bakın.
Shut up, you silly cat.
Tamam haber alıyor diyor ya.
Here forever.
Tamam bekliyor, saklanıyor. Sanki bulamayacak onu. Bakın buradan böyle gideceğiz. Kapı kilitli. Bence. Hadi şey tamam, daha kestirme yolu var. O zaten yukarıda. Yukarıda olmasının. Yukarıda ya. Oh. Hadi bir teacher.
Heh. Dur. Bekleyin.
Noise. Naughty cat again.
Götün gelmiş mıs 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 diye. Aslında işte yanlış olabilir. Oğlum sen neredesin lan? Scary Teacher. Ben kaçtım ki. Ne?
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Ne? Ay ne güzeldi ya bunu. Şey yapmak.
Can we do this?
Belirtmek. Kay diyor.
Can I actually turn this on? Yes, yes, yes. Oh, wait, the ignition. Yeah. Oh, we got two on. Doesn't matter to me. This house can burn down for all I care. I am a kitty who is hungry. Okay, this is...
<laughs> Acıkmış.
There we go. Oh, yeah. <laughs> Oh, it's got a cook meter. Oh, that poor fish. It was legitimately...
Kokusu çok güzel diyor herhalde. O kadar da iyi İngilizcem yok benim. Egemen Kaan'ınki gibi. Aslında İngilizce okuyabiliyorum da Egemen Kaan her şeyi okuyor, ben okuyamıyorum. İngilizce'de. Yani o Sese Gel Çocuk kanalındaki.
Yummy, yummy, yummy.
Neyse. Devam edelim. Ana. Bir başlayacağız. Reklamda reklam. Reklam. Hop. Aa, kiler. Tamam, kiler kiler. Bu bölümde farklılık var. Kilere gidiyoruz. Neden? Bak oradaki gerçek mi? Bundaki işe havai fişek herhalde. Bakın havai fişek. Şimdi İstenin başka bir şey yapmasını bekleyeceğiz. Hadi üst kata çıkalım. Yes. Oraya odaya girsin. O odaya girdikten sonra orayı kapanı koyacağım. Yoksa gelir. Hadi girsene. Hı. Hı.
Aslında Misty'nin çok güzel bir şakası var. Şaka şaka.
Time to party.
Happy birthday Misty. <laughs> Aslında dalga geçiyorum. Çünkü aslında onu patlatacağım. O patlayacak az sonra. Neden? Çünkü kapın, yani kapanımız var orada. Yam yam yam. Oh, yakalanmadı.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Bakın. Yüzü patlayacak. Onun yüzünde patlayacak pasta. <coughs> Çok güzel oldu işte. Çok yakışıklı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buradan bu kadar olsun. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.